1999 yılından bu yana karaciğer nakli yapan ekibimiz, bugüne kadar yaptığı 2000'in üzerinde karaciğer nakli ile ülkemizin bu konudaki en deneyimli ekiplerindendir. Özellikle canlı vericiden yapılan karaciğer nakillerinde merkezimiz ülkemizde ve dünyada öncü konumdadır. 2009 yılı Temmuz ayında başladığımız Kent Hastanesi Karaciğer Nakil Programı'nda 10 yıllık sürede 1100'ü geçen karaciğer nakline ve %90'ın üzerine başarıya ulaşmış merkezimiz, ülkemizin her bölgesinden ve çevre komşu ülkelerden gelip karaciğer nakline ihtiyaç duyan hastalar için umut kapısı olmaktadır. Hastanemiz yurt içi ve yurt dışında referans merkezi olarak kabul edilmektedir. Yüksek riskli erişkin hastalar ile özellik arz eden çocuk ve bebeklik çağındaki hastalar merkezimizde yapılan nakillerin büyük çoğunluğunu oluşturmaktadır. Kent Hastanesi'nde karaciğer nakilleri Sosyal Güvenlik Kurumu Anlaşması ile herhangi bir ek ücret alınmadan yapılmaktadır. En üst düzeyde teknik olanaklara sahip ameliyathaneler ve yoğun bakımın yanı sıra yeni açılan ve son derece donanımlı ve konforlu tek kişilik özel odalardan oluşan karaciğer nakli servisi ile hizmet verilmektedir. Karaciğer yetmezliği, hastayı çok zorlayan, tüketen ve yaşamı tehdit eden bir hastalıktır. Tedavisinin karaciğer nakli ile mümkün olması sevindirici yönü olup, karaciğer nakli gibi zorlu bir süreçte size ve ailenize geçmiş olsun dileriz.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.